Takvimlerden yapraklar birer birer dökülürken Anadolu'nun bağrında sönmek bilmeyen bir ateş yanıyordu. Kimileri toprağa gömülüyordu, kimileri de kefensiz kalplere sığınıyordu. Ne kadar acı, savaş, yokluk ve yorulmuşluk vardı hayata sığdırılmaya çalışılan. Bir adam çıktı. Ateşten gömlek giyenlerin arasından önce ümmet diyen. Yazdıklarıyla görmeden anlattı Çanakkale'yi. Mehmet'i mezara sığdıramayan, sonsuz uykusunda rahat uyusun diye peygamberin kucağına bırakan. Mehmet Akif'ti bu büyük şair. Sakın yeyse kapılma, kendini yakacaksan evladını yakma diye gençlere bağıran. Eline aldı bir kere kalemi, ateşten sözleri de gömleği gibi istiklal, hilal, hak hürriyeti anlattıkça kılıç misali kesti milletin elini. Eşsiz aşiyansız olan benim, benim hakkım matem diye bağırdı bülbüle. O bağırdıkça bülbül utandı, feryat figanında, gül bile titredi sonunda. Düşman adım adım yaklaşmaktaydı. Yedi düvelden sonra şimdi de Yunan'la sınanıyorduk. Mehmet'im bitik, Mehmet'im yorgun, Mehmet'im kırgın, hilal uğruna batan nice güneşlerin ardından baka kalmıştı. Gözleri artık yaş değil, kan akıtıyordu. Bir umut Sarı Paşa kalmıştı Anadolu'da ışık saçan. Son güneşi bu halkın, Mehmetçiğin son başkumandanı. Bir haber yayıldı sonra Anadolu'nun kalbinden. İstiklalden vazgeçmeyenlerin ihtiyacı vardı bir marşa. İstiklal Marşı yarışması için tüm şairler kuşandılar kalemlerini, başladılar yazmaya. Mehmet Akif'in kulağına da fısıldandı bu haber. Koşup yazmaya başlayacaktı. Kalem kağıt bulamazsa duvarlara kazıyacaktı. Sonra aldı kalemini eline, hani o Çanakkale şehitlerini, bülbülü, cenk türküsünü, zulmü alkışlayamamı yazdı o kalemi. Mürekkebi olan yüreğindeki imanla yazacaktı yine. Yazdı, çizdi, o tarihe geçecek cümleleri. Parayı duymuştu, para vardı yarışmanın sonunda. Bıraktı kalemini, çekildi kendi köşesine. Duyuldu Mehmet Akif'in yazmaktan vazgeçtiği, yanına gelip yazmasını istedi Hamdullah Suphi. Bir tek şartı vardı yazmak için. Para istemiyordu ve artık yazmaya başlayacaktı. Yüreği rahatlamıştı. Başlamak için korkma diye yazacaktı. Peygamberimizi düşünmüştü belki de. Hani o ilk ikra dendiğinde korkmuştu peygamberimiz. Oku denmişti ya hani Nebiye, onu mu hatırlamıştı bilinmez. Lakin ilahi bir güçle yazdı İstiklal'in marşını.
Korkma dedi önce, yılmış, yıkılmış, yine de savaşmış, bitmenin yok olmanın son safhasına gelmiş milletine. Sonra seslendi İslam'ın ve vatanın son hilaline. Hani kesilir ama çekmeye gelmez boynum demişti ya, burada da hür yaşadım, hür yaşarım diyecekti. Güçlü olanın değil, imanlı olanın kazanacağını söyledi. Mehmet'e arkadaş ha gayret, az kaldı, biraz daha sabret. Bu vatan, bu topraklar şehit kanlarıyla sulandı. Verme onu düşmana diyecekti, cennet diyecekti. Candan canandan öte vatana, ezanların ebedi, ebediyen inlediği, mabetlerin düşmandan temizlendiği bir vatan hayaliyle devam etti. İstiklalin şehadet şerbetinden içmek için can attı ve şu mısraları yazdı. O zaman beş zilebin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Yeri geldiğinde kanın su gibi aktığı bu topraklarda, kanla sulanan bu topraklarda şimdi çiçekler açıyorsa artık sadece toprak olarak adlandıramayacağımız bize helal kılınan bu vatanda bir bayrak dalgalanıyor hala hürriyetle, hakla ve sonsuza kadar, tıpkı senin de son beş mısranda dediğin gibi.